Selamlar, bunlar çıkar bölümünden kimya ile devam ediyoruz. Bir bitmediniz dediğinizi duyar gibiyiz. Bitiriyoruz. Bununla bitiriyoruz. Bakalım. Tetrafloreten monomerinin polimerleşmesi sonucu elde edilen polimer kimdir? Arkadaşım, tetrafloreten eğer polimer olarak kullanılıyorsa orada senin elde edeceğin polimerin kim olacaktır? Monomer olarak kullanılıyorsa teflon. Bunun için ne kullanılıyor? Polivinil klorür. Burada arkadaşlar polietilen tetraftalat, burada polietilen kullanılıyor. Burada ise tetrafloreten yapısı ne olarak kullanılıyor? Monomer olarak kullanılıyor. Bu monomerler ısı etkisiyle polimerleşiyor. Daha doğrusu ardı ardına bağlanıyor ve bir polimeri teflon yapısını oluşturuyor diyeceğiz. Bu arada bunları arkadaşlar kullanım alanlarını az çok bilmenize fayda var. Çünkü bunları sürekli soruyorlar. P E T, teflon, P V C, polietilen ya da polistiren, P S. Bunları biliniz. Kauçuk, bunları biliniz. Mesela P E T nerede? Tek kullanımlık şişelerde, bardaklarda, yapımlarda falan kullanılır. Teflon genel itibariyle yapışmaz tavalarda kullanılır. P V C yer döşemelerinde, pencere kenarlarında kullanılır. Polietilen arkadaşlar yine yalıtım malzemelerinde kullanılır diyebiliriz. Yukarıda verilen nötralleşme tepkimesinde oluşan tuzun formülü hangisidir? Bak, kimyasal bir tepkimede tepkimeye ne giriyorsa o çıkmak zorunda veya bir tepkimede ne çıktıysa o tepkimede girenler kısmında o madde olmak zorunda. E şimdi bakıyorum. Lityum girenler tarafında var. Bir de şunu hatırlatalım mı önce? Burada tuz oluşacaksa nötralleşme tepkimesinde arkadaşlar tuzu oluşturan anyon, şöyle diyelim. Tuzun anyonu kimden gelir? Asitten gelir. Tuzun katyonu. Iıı, yanlış. Diyor, doğru. Ne saçmalıyorsun ya? Pst. Devam ediyoruz. Bakalım yukarıda verilen nötralleşme tepkimesinde oluşan tuzun formülü hangisidir? Burada önce şu hatırlatmayı yapalım yarıda bıraktığımız. Daha sonra arkadaşlar ben tekrardan tepkimeye döneceğim. Bakın, nötralleşme tepkimelerinde tuz oluşurken tuzu oluşturan anyon ve katyonlar kimden geliyor bilin. Anyon arkadaşlar asitten gelir. Katyonsa kimden gelecek? Bazdan gelir. Burada asidin yapısındaki N H üç, N O üç daha doğrusu arkadaşlar N O üç ne? Anyon.
Bazın yapısındaki lityum arkadaşlar ne? Katyon. Yani burada benim tuzumu kim oluşturacak? Lityumla nitrat arkadaşlar. Yani lityum nitrat yapısı bir araya gelecek. Ha, velev ki bunu bilmiyorsunuz, görmediniz. Anlamadık diyelim bunu. O zaman ne yapıyoruz? Kimyasal tepkimelerde tepkimeye ne giriyorsa o çıkmak zorunda. Bunu bilmek zorundasınız. Unutma, kimyasal tepkimelerde atom türü ve sayısı, toplam kütle korunmak zorunda. Tamam. Lityum tepkimeye girmiş ama tepkimede çıkamamış. O zaman burada X'in olduğu yerde ne olmak zorunda? Lityum olmak zorunda. Bak, azot tepkimeye girmiş ama azot tepkimeden çıkamamış. O zaman burada azot olmak zorunda. Hidrojen tepkimeye girmiş, tepkimeden çıkmış. Sayılar eşit mi bakıyoruz. İki tane var, iki tane çıkmış, sıkıntı yok. Oksijene bakıyoruz. Tepkimeye girmiş, tepkimeden çıkmış. Ama buradaki oksijenin sayısı kaç? bir. E burada kaç tane oksijen var? bir burada. üç burada, dört. Sağ ve solda atom sayıları eşit olmak zorunda. E burada dört var. Burada bir var. Bunda dört olması için buraya kaç oksijen gelmeli? üç oksijen gelmeli. Bu da, bu da arkadaşım Ceyhan. Aşağıda bazı bileşiklerin yaygın isimleri ve formülleri verilmiştir. Buna göre hangi eşleştirme yanlış yapılmıştır? Yani sevdikleri durumlardan bir tanesi eşleştir, açıkta kalanı bul, yanlışı bul falan filan. Bunun için yaygın isimleri ne yapman lazım ve formülleri bilmen lazım. Sofra tuzu. Bunu her gün kullanıyoruz. Bunu artık bilin. Naci. Tamam. Kezzap. Her gün kullanmasanız arkadaşlar bunun trajik sebepler oluşturduğu, daha doğrusu trajik durumlar oluşturduğu e, vakalar olabiliyor. Yüze kezzap atma olayı. H N O üç, bunu unutmayın. Yemek sodası N A C O üç. Kaba bir söylem. N A C O üç arkadaşım. Sodyum bikarbonat. Bunu da bilmende fayda var. Tuz ruhu. Ben bir tuzun ruhunu alıyorsam onu hacılamışımdır. Hacıladım seni diyoruz ve tuzun ruhunu alıyoruz. Bu arkadaşlar hidrojen klorür. Burada Hasan iki Saf Osman dört nedir? Zaçya. Okey. O yüzden burada cevabımız Denizli.